Anne süper oldu bu.
Gerçekten harika oldu aşkım ya. Ne güzel yaptın. Aferin benim aşkıma. Şimdi bunu Mila'ya gösterelim mi, ne dersin?
Aa bence de.
Tamam, o zaman bu akşam gösterelim bunları Mila'ya.
Yes, Mila bayılacak.
Ah canım benim ya.
Baba bak, hiç tutmadan kayıyorum.
Evet, hadi koş bakalım, koş. Hadi bir daha. Söyle Taylan.
Ha, alo abi. Ee, Milacı'yı bir versene telefona ya. Berkoviç istiyor, çok acil.
Tamam tabii, hemen iletiyorum. Buyurun, telefon size Mila Hanım.
Alo?
Al bakalım.
Mila, odamı görmen lazım. Tüm duvarları fotoğraflarla süsledim.
Gerçekten mi? Tüm duvarımı. Ya görmem lazım.
Yes, Mila gelecek.
Baba, Berklere gidebilir miyiz? Lütfen.
Ay, vay be. Gideriz tabii. Neden gitmeyeyim? Mecburuz zaten. İşimiz bu bizim. Gel buraya.
Süper olmuş. Bayıldım. Anneme söyleyeceğim, ben de aynısını yapacağım.
Bak, tüm duvara senin fotoğrafını astık. Beğendin mi?
Evet.
Ya ne güzel be. Ne kolay mutlu oluyor çocuklar. He? Öyle ufacık bir şey yetiyor yani.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Karnın aç mı? Böyle bir şeyler yapmıştır, yiyelim.
Yok be Taylan, kalmayacağım ben.
Tamam. E şey yapalım o zaman. Hadi erkek erkeğe bir şeyler içelim. Gençler oyalanırken.
Olur. Mila, ben aşağıdayım babacığım.
Tamam.
Vay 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 vay. Çok iyi ya. Double date ha.
Pelin çok ısrar etti, ben de kıramadım.
Belli ki organize iş bu yani. Bir ekip çalışması olmuş, gayet de başarılı olmuş. O yüzden organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ben.
Serhan, ben de kızların katakulesine düştüm yani.
İyi canım, madem hepimiz buradayız. Sofraya oturalım, yemekler soğumasın.
Hadi.
Hadi.
Gel baboş, gel.
Babam da bizimle yiyor. Yaşasın.
Benim babam da burada.
<laughs> Babasının yakışıklı kartalı.
Evet, şimdi gençler size biraz beyin jimnastiği yaptırayım mı? Ha? Şöyle matematikten. Altı kere iki.
on iki.
On iki.
Uhu! Bravo. Peki sekiz kere yedi.
elli altı.
İnanılmaz bu çocuklar çok zeki. İnanılmaz.
Baba bu sorular çok kolay ki.
Bu sorular çok mu kolay? Sana ben biraz zor soru sorayım o zaman. Hadi bakalım. Zor level. on üç çarpı yirmi dört.
Biz onu öğrenmedik ki.
Ya nasıl öğrenmediniz ya? Bilmiyor bunlar bu sorunun cevabını.
Hayatım, uğraşma el kadar çocuklarla ya.
Bebeğim nasıl bilmiyorlar bu soruyu yani? Nasıl bilemezler?
Ben biliyorum seksen yedi.
Yavaş at. <laughs>
Altmış üç.
Maalesef hanımefendi. Bilemediniz maalesef.
Kaç o zaman sen söyle.
Ha?
Heh. Hadi bakalım Taylancığım, sen söyle.
Ne sordum ki ben? Soru neydi?
on üç çarpı yirmi dört.
on üç çarpı yirmi dört. Üçler basamağından.
Baba sen de bilmiyorsun işte.
<laughs> Evet ya ben de bilmiyorum ya. Yani ne yalan söyleyeyim ben de bilmiyorum. Zor soruydu. Evet.
Neyse çocuklar, zamanı gelince öğretmenleriniz nasıl öğretecek size merak etmeyin.
Aynen. O zaman şimdi matematik saatimizden sonra Türkçe saatimize geçelim mi?
Benim daha iyi bir fikrim var. Ben size cupcake'ler yapmıştım. Onları süslemeye var mısınız?
Varız.
Cupcake!
Hadi bakalım. Hadi mutfağa koşun.
Hadi bakalım.
Hadi mutfağa o zaman. Hadi. Hadi. Mutfağa.
Ben de bir dolaba bakayım ya.
Gel aşkım.
Boncuklar.
Bak ben bunları hazırlamıştım zaten. Sen çocuklarla beraber şu kremayı vereyim ben size.
Ne cupcake'i bebeğim? Ben ne anlarım cupcake'ten?
Aşkım anlamayacak bir şey yok. İşte bu sosu alacaksın. Keseceksin ucunu. Onların üstüne sıkacaksın.
Hadi baba süsleyelim.
Evet.
Çocuklar bir saniye ya. Ben anlamam bu işten. Sen bir tane göster de bari.
Hayatım gösterecek anlamayacak bir şey yok ya. Ucunu keseceksin. Ondan sonra cupcake'in üstüne sıkacaksınız. Mile yardım eder sana. Değil mi? Annen yapıyordur. Görmüşsündür sen.
Yapar mıyız ya? <laughs> Hadi bakalım o zaman gelin.
Yaratıcılığınızı görelim ya.
Makas. Tamam. Hazır mısınız?
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yaptın? Yerleşebildin mi yeni evine?
Hı hı. Her şey süper.
Senin hayatında biri mi var?
Vay be. Sen benden dürüstlük mü talep ediyorsun? Ne ironik değil mi? Merve, sen bunu bilmeyi hak etmiyorsun.